Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen arkadaşlar. Bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz ve yanımda Can var. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk arkadaşlar. Video izleyip kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.
Arkadaşlar maçımıza dağlık diyardan başlıyoruz. Can ben buradayım. Ondan sonra dağlık diyara gireceğim şöyle filan. İstersen sen de öyle yap.
Tamam, ben de şu ben şuradayım.
Tamam. Hızlı loot yap. Adam varsa sıkma, kaç. Ama adam dibindeyse öldür.
Tamam, silahım yok.
Adam var galiba. Planör. Oh, pompalı.
Heh, tamam silahım var, tamam.
Pompalı geldi bana. Rahat ol. Bir de levyeli o hızlı sıkıyor.
Bana da yüklü.
Arkadaşlar kombinim nasıl olmuş? İki bıçak bir de yedek bıçak. Yani kılıç. Bıçak diyelim ona, neyse.
Uy.
Karakter de şu an gösteremiyorum ama olsun. Sol üstte görebilirsiniz ama karakterin nasıl yüzünü.
Mor şey çıktı. Yani mor taktik.
Ne? Of. Tabanca aldım. Şey var. İstersen al.
Tamam, double pump yapmaya çalışıyorum.
Bu arada altınım gitti benim. Gitmiş. Double pump yapılmaz oğlum, deneme. Ölürsün valla. Of, ellilik.
Birileri sniper dönüyor.
Gel.
Adam var.
Üste çık, üste çık, hemen hemen üste çık, hemen yanıma gel.
Of.
Yanıma gel hemen. Onu tuzağa düşüreceğiz. Gel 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 gel. Gel gir. Tamam. İç sen şunları. Ben onu halledeceğim.
Tamam.
Bot bu.
Helal. Iron Man mi lan o? Ha.
Ha. Arkadaşı geliyor galiba. Saldır.
Gelsin.
Geliyorum.
Abi nereden geldi? Arkayı.
Oh, sonunda. Şunu alayım. Çık bir la.
Şu pompalı şeyini salar mısın bana?
Neyine?
Birazcık.
Bana sen sniper mermisi salman lazım.
İksir vereceğim şimdi ben sana.
Sniper mermisi yok benim Allah.
Tamam. Pompalıyı doldurayım ben. Güzel. Güzel başladık ya. Şimdi dağlık diyara girelim. Adam var bu arada orada. Çatışıyorlar. Arkadaşlar. Hala like at.
Oha adam adam şey.
Mimar Sinan.
Deyim bu.
Arkadaşlar hala like atmayanlarınız varsa like atarsa çok sevinirim.
<laughs> Boss onun şeyini kırıyor, altını.
Ve bizi izleyip de abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Burada tactical var beyazcan. Bunu alırız da. Öyle de biliriz.
Aa mavi balık bak bu çok iyi.
Dur dur burada duralım, burada duralım. Burada duracağız. Oo ne var bak üstte. Heh, ellilik. Al iç. Sniper mermisi hala yok mu? Geldi.
Vallahi yok. Dur şunu içeyim. Hı.
Y- beyaz yiyor.
Geldi mi?
otuz öldü. Mükemmeliz be.
Helal.
Bize dağlık diyar şans getiriyor.
Gel bak burada sniper mermisi var.
Sana hangi mermiler lazım? Aa biri sniper denedi.
Çakmak tepenin şeyini.
Ne? Tamam gel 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 içeri gel.
Sniper mermisi lazım.
Sniper mermisi al.
Eyvallah.
O adama sinir oldum, direkt ona rushlayalım görürsek.
Oy. Tamam.
Gördüm. Gel dur. Adam şurada. Galiba bot bu.
Gördüm.
otuz. Aa sağdan da sıkıyor, sağdan da sıkıyor.
Göremiyorum ki adamı. Sağdan da mı?
Adam mı var? Adam var galiba. Adam var.
Bak yine mi kırk ikinci oldu?
Burada.
Üf. Son anda.
Şükür ana.
Lan. Balığını yiyorum şunun.
Tamam ya. Koruyorum.
Tamam. İksiri içiyorum ben.
Şey mermiye ihtiyacın var mı? Küçük. Hafif mermi.
Ee, yok.
Ha.
Bana sırf şey mermisi lazım. Şunun ağır mermi. Sniper mermisi.
Gel vereyim. dokuz.
Eyvallah. Gel çıkalım. Sağına çok dikkatli et. Dikkatli etme lan. Dikkat et. Bakıyorum. Safe'e girelim hemen. Zıplaya zıplaya safe'e gir. Ben bakıyorum sağa falan. Bu şeylere sakın karışma.
Adam var hepsi ya.
Botlara.
Aynen karışmayacağım zaten.
Direkt kaç. Sağdan sağdan kaç da. Şüphelenmesinler. En uyuz olduğum şey o ya.
Şu helikopter helikopter yok. Helikopter yok. Tövbe.
Aa, ne oluyor?
Ya botlar ya.
Aa. Abi sniper'lı adam var orada ya. Onu niye sıkmıyorlar? Yüzerek kaçacağız. Beni takip et.
Aynen.
Oha. Şuraya gideceğiz.
Nereye yerde lan o?
Oha ya. Ya Can. Yapı yap hemen şunu tara ya. Allah Allah. Salak mıdır nedir tara ya. Soldakini sen, sağdakini ben.
Şurada da var. Ne oluyor abi ya?
Kaç sen kaç. Geldiler.
Yapıyorum ya.
Kaç kaç. Geldiler. Ah be.
Abi kafadan vuruyorum ama ben ne yapayım?
Neyse. Neyse. Çok iyiydi. Arkadaşlar bugün
Nereden çıktı lan o ses?
ne?
Nereden çıktı o kız sesi?
<laughs> Bilmiyorum neyse. Arkadaşlar bugün Can'la Fortnite oynadık. Can geldiğin için teşekkürler.
Önemli değil hemen.
Lobiye dönelim ve dansla kapatalım.
Uy, bana kalkan kral mev geldi.
Güzel. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadardı. Can'la Fortnite oynadık. Tekrardan Can geldiğin için teşekkürler.
Önemli değil her zaman.
Arkadaşlar Fortnite videosu istiyorsanız like atın. Sırf like atmanız yani yeterli arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır arkadaşlar. Diğer videoda yanınıza marshmallow'unuzu alın. Ve bizi öyle izleyin arkadaşlar. Her neyse. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.